Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi bünyesinde 8.000 kişilik uzman erbaş atamasından bahsedeceğiz. Herkese hayırlı olsun. Birçoğunuz bu ilanı bekliyordu zaten. Umarım da hakkınızda hayırlısı olur ve iyi bir noktaya taşımış olursunuz kendinizi diye umut ediyorum arkadaşlar. Tabii başvuru ne zaman bitiyor, nerede yapılacak, KPSS şartı nedir, yaş şartı nedir, kimler başvurabiliyor, boy şartı nedir, sınav aşamaları nasıl olacak, sınav ücreti ne zaman yatırılacak, tabloda durumlar nasıl, hangi branşta atamalar açılmış vesaire. Tüm bilgileri tek tek bu videomuzda aktarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı unutmayınız sevgili dostlarım. Sonuçlar açıklandığı takdirde, süreçler yayınlandığı takdirde sizlere tekrardan bilgisini veya farklı ilanları da sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstermiş olacağım. Başvurular ne zaman bitiyor? Öncelikle onun cevabını vermiş olayım. 3 Eylül 2025 tarihinde başvurular sona ermiş olacaktır. Peki nereden ve nasıl başvuru yapacağız? Hemen onun da kısaca bilgisini aktarmak istiyorum. Zaten ben başvuru sayfası linkini de bıraktım yorum kısmına. Oradan rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Başvuru sayfası linkine tıkladığınız takdirde şu sayfaya erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı Uzman Erbaş Temini kısmından devam ediyor sekmesine tıklamanız gerekecektir. Sonra TC'nizi ve e-devlet şifrenizi yazmış olacaksınız ve akabinde başvuru bilgilerinden başvuru sürecindekilere geleceksiniz. Yine orada aynı şekilde Jandarma Güvenlik Komutanlığı Uzman Erbaş Temini kısmını işaretleyerek şu sayfaya gelmiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Daha öncesinde herhangi bir şekilde bu siteye giriş yapmadıysanız başvuru sihirbazından, yani boyunuz, kilonuz, işte diğer bilgileriniz, kişisel bilgileriniz, profil bilgileriniz hepsini doldurmuş olacaksınız. Ama daha önce girmişseniz de zaten direkt karşınıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Akabinde en aşağı geliyorsunuz. İşte ki tüm şartları okudum, kabul ediyorum, herhangi bir yanlışlık yoktur şeklinde okudum, onaylıyorum işaretleyerek devam et butonuna tıklamış olacaksınız. Şimdi burada iki tercih hakkı da verilmiş durumda. Onun da bilgisini vereyim. Yani sizler mesleki bilgiye sahip olan, mesleki tecrübeye sahip olan lojistik sınıfına da başvuru yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda jandarma, işte diğer kısımlardaki at bakıcısı, bot serdümeni, sıhhiyeci, muhabere, havacılık, bando gibi sınıflara da başvuru yapabiliyorsunuz. Yani varsa şartları taşıyorsanız hem lojistiğe hem jandarmaya. Hocam ben sadece bir tanesini taşıyorum. O zaman sadece birine başvuru yapabilirsin. Yani iki hak tanımış oluyorlar. Artık hangisine puan yetiyorsa orada seni sınava dahil edeceklerini belirtmek istiyorum. Öncelik tabii ki de lojistik sınıfı olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi Başvurular ilgili kısmı aktardıktan sonra diğer detaylara geçelim. Burada KPSS şartı nedir? KPSS şartı arkadaşlar iki türlü KPSS puan şartı istiyor. Diyor ki jandarmaya, yani herkesin aslında birçoğunuzun başvuracağı jandarmaya, at bakıcısına, bot serdümenine, sıhhiyeciye, muhabere, havacılığa, bandoya başvuru yapıyorsan kesinlikle 60 ve üzeri puana sahip olman lazım diyor. Ama lojistiğe başvuru yapacaksan diyor 50 puan alsan da sıkıntı yok diyor. Yani 50 ve üzerine sahipsen başvurunu yapabileceksin. Bilgin olsun. Dediğim gibi hem lojistiğe şartların uygundur. Yani mesleki bilgiler, mesleki nitelikler, sertifikalar vesaire bunlar elinde vardır. Hem oraya hem de şunlardan birine başvuru hakkın mevcuttur. Bilgin olsun sevgili dostum. Pekala, KPSS şartını aktardıktan sonra yaş konusuna gelelim. Yaş konusunda 27 yaşını bitirmeyen kişiler başvurusunu yapabilecektir. 27 yaşını bitirmeyen kişiler burada şansını değerlendirebilecektir arkadaşlar. Burada yine yazmış zaten uzun uzadıya. 1 Ocak 2010, 2006 dahil 1 Ocak 1998 arasındaki kişiler başvurusunu yapabilecektir. Yani 1 Ocak 1998 ve sonrası doğumlu olan kişiler başvuru hakkına sahiptir. 20 yaşından gün almış olmanız da önem arz ediyor. Yani 18-19 maalesef başvuru yapamaz. 20 yaş ve 27 yaş arası kişiler başvurusunu yapabilecektir. Sadece erkekler başvurusunu yapabiliyor. Onu da belirtelim. Kadın adayları için bir sınıf ayrılmamış durumda. Kadınlarda genelde astsubay ve subay alımları oluyor arkadaşlar. Uzman erbaş atamalarında genelde erkek atamasının olduğunu, her zaman böyle olduğunu belirtmek isterim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada zaten koşullarda belirtilmiş durumda. Pekala. Boy şartına gelelim. Boy şartı arkadaşlar minimum 1.67, maksimum 210 santim boyunda olmanız gerekiyor. Zaten bu listeyi de bıraktım. Bu kılavuzu da bıraktım. Kılavuzun en sonunda boy kilo şartı ile ilgili bütün detaylar yazıyor. İşte hocam ben 1.67 boyundayım, kaç kilo olmam gerekiyor? Minimum 53, maksimum 73 boyunda olman lazım. Yani 1.75 mi hocam ben kaç boyunda olmam lazım? Ya 58 minimum, maksimum da 80. Hocam ben 82 kiloyum, olmaz mı? Maalesef olmaz. Hocam ben 55 kiloyum, yine mi olmaz? Olmaz. Bak 58 ile 80 arasında olman lazım eğer 1.75 sen. Hocam 60'ım, 65'im, 70'im, 75'im olur. Bak buranın arasında olan bir rakam olduğu için problem olmuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki sınav aşamalarından bahsedelim. Bir de 12. sayfada olacak. 12. sayfadaki kısmı da size aktarmış olayım. Toplamda 83 sayfa var arkadaşlar. Şimdi 83 sayfanın hepsini tek tek sizlere aktarırsam işin içinden çıkamayız. O yüzden önemli kısımları aktarıyorum. Diğer merak ettiklerinizi oradan okursunuz zaten. Şimdi uygulanacak sınav esaslarına baktığımız takdirde. Tabii her şeyin başında evraklarınızı kontrol ediyorlar. Onu da söyleyeyim. Evrak kontrollerinden geçtiğiniz takdirde ön sağlık muayenesi, Akabinde fiziki yeterlilik, akabinde uygulama sınavı varsa lojistik bünyesinde, yoksa direkt mülakat sınavına girmiş oluyorsunuz. Yani jandarmaya veya işte diğer bot dürbeni vesaire diğerlerine başvuru yapıyorsanız lojistiğin dışındaki kısım var. Ön sağlık, fiziki yeterlilik, mülakat sınavı. Bu üç aşamadan geçeceğinizi belirtmek gerekir. Tabii her şeyin başında sizlerin kayıt kabul görülmesi için belgelerinizin eksiksiz olması gerektiğini de yazmış durumda arkadaşlar. Gideceğiniz zaman hangi belgelerinizde olmanız gerekiyor? Ne zaman götürmeniz gerekiyor? Ne zaman orada olmanız gerekiyor? O daha sonraki aşamada karşınıza çıkacak. Peki sınav ücretiyle ilgili kısma geldiğimiz takdirde sınav ücreti arkadaşlar sizler başvuru önce yapıyorsunuz. Başvuru yaptığın ismin çıkarsa, çağrılırsan sınava işte o zaman 300 TL yatırmış olacaksın. Yani şu an gidip 300 TL yatırmayacaksın. Ne diyor? Başvurusu kabul edilerek sınava katılmaya hak kazanan adaylarla ilgili olarak ücret alınacak diyor. Sen başvuru yaparken değil, başvuru yaptıktan sonra sınava çağrıldığın takdirde ücretini yatırmış olacaksın. Sınav ücreti yatırılmasına yönelik yapılan duyuruda daha sonraki aşamada sizlere yine tekrardan duyurulmuş olacaktır. Yine aynı şekilde JSGA'nın sitesi üzerinden, şu kısım üzerinden sizlerin karşısına çıkarılmış olacaktır. Zaten genel itibariyle mesaj aktarılıyor size. O yüzden telefon numaranız güncel olursa sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. Pekala. Şimdi tabloya, branşa bakalım. Tabloya, branşa bakmadan önce bakın az önce ne dedim? 3 aşamadan geçiyorsunuz. Ön sağlık, fiziki yeterlilik, mülakat. Mülakat sınavı çok kıymetli. Şimdi birçoğunuza soruyor hocam mülakat için hangi kaynağı önerirsiniz? Yani var mı sizdeki kaynak vesaire? Birçoğunuz zaten sipariş etmiş oldu. Yine de söylemek istedim. Eğer herhangi bir kaynak elinizde yoksa mülakat sınavı için tüm mülakatlar için geçerli olan kitabımızın linkini de yine yorum kısmına sabitledim. Bu sınava girecekler veya bir başka sınava girecekler muhakkak o dijital PDF şu an o kolaylık mevcut. O fırsatı kaçırmadan elinizde olsun. Hani ilerleyen dönemde yine işinize yarayabilir. Her zaman cebinizde bulunmasını tavsiye ederim. Tüm mülakatlar için uygun olan e-kitap sipariş linkini de bırakıyorum. PDF şeklinde, dijital kitap platform şeklinde siparişinizi oluşturabilirsiniz. Kolaylıkla erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradaki görevli arkadaşlarım sizlere destek olacaktır. Bilginiz olsun. Pekala. Şimdi mülakat sınavı ile ilgili kısmı da aktardıktan sonra biraz branşa bakalım. 19. sayfada olacak o da. 19. sayfaya geleyim. Şimdi burada birçok farklı branş var. Şimdi jandarma bünyesindeki atamaya lise, ön lisans, lisans en az 60 puana sahip olan herkes burada şansını değerlendirebilecektir. Veya bunun dışında muhabere sınıfı.
havacılık sınıfı, lojistik sınıfı, bando sınıfı. Bak bunlarda bazı özel koşullar var. Herkes buraya başvuru yapamıyor. Muhabereye başvuru yapmak için belli başlı bölümlerden veya işte sıhhiyeciye başvuru yapmak için belli başlı bölümlerden veya işte aşçılığa başvuru yapmak için bak lojistik sınıfı dedik. Lojistik sınıfında aşçılığa başvuru yapmak için gerekli sertifikaya, gerekli belgelere, gerekli işte bölüm mezunluğuna vesaire sahip olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. En büyük kısım zaten jandarma. Yani herkesin başvurabileceği 7000 kişilik atama. Diğerlerinde de toplam 1000 etti bize 8000 kişilik bir atama söz konusu olacaktır. Şehit ve vazife malulü kontenjanı da ayrı tutulmuş. 160 kişilik alım olacak. O ayrı bir sınıfta yer alıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi hocam peki ben mesela at bakıcısına veya sıhhiyeciye başvuru yapacağım. Bunu nasıl görebileceğim? Bakın burada zaten yazıyor. Jandarmaya başvurabilecek kişiler kim? Lisans mezunları. Tüm lisans. Diğerlerinde bak şöyle sayfanın aşağı kısımlarında tüm ön lisans yazıyor. Diğerlerinde tüm lise yazıyor vesaire. Hani o zaten en başında yer alıyor. Jandarma için bu ekstra belirtilmiş durumda. Yani tüm lisans, lise, ön lisans başvuru hakkına sahip. Bu tabloda yer alıyor. Örnek veriyorum yine. Hani örnek verelim daha iyi otursun diye. Bot serdümenine peki kim başvuru yapabilir? Bakın bot serdümeni kim çarpı işareti koymuş? Deniz Ulaştırma İşletme ön lisans mezunları başvurabilir. Deniz Liman İşletme, Denizci Sağlığı, Denizcilik ön lisans mezunları başvurabilir. Lisansta yok mu hocam? Yani lisansın başvurabileceği bir kategori yok mu? Olabilir. Bakın burada yine işaretlenen kısımları tek tek bakmanız gerekiyor. Su ürünleri mühendisleri, su ürünleri mezunları mesela bot serdümenliğe başvurusunu yapabiliyor. Bak bu tarz sınıflar daha düşük, daha kolay atanabilme durumları var. Çünkü herkes buraya uygun olmuyor. Yaşı şartı veya boy şartları vesaire uygun olmuyor. Uygun olmadığı için de bakın şuralar daha düşük puanla daha hızlı girme durumları, daha avantajlı olma durumları söz konusu oluyor. Jandarmaya herkes başvuru yaptığı için yığılma daha fazla oluyor. Daha çok sayıda oluyor. Ama yine de zaten sınava çağırma durumunuz söz konusu oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Jandarma at bakıcısı, bot serdümeni, sıhhiyeci, muhabere, havacılık, bando alt sınıflarında 10 katı aday çağrılıyor. Lojistiklerde ise 20 katı aday çağrılıyor. Bak 10 katı aday çağırma sebebi ne? Zaten buraya çok fazla başvuru yapan var. 10 katıyla sınırlı tutayım. Lojistiğe ise hani birçok kimse buraya başvuru yapamıyor. Biraz daha geniş aralık tutayım ki hani herkes şansını değerlendirebilsin anlamı taşıyor burada aslında. 20 katının olması bu. Hani ben aday bulmakta güçlük çekiyorum. Aday bulmakta güçlük çektiğim için de bu aralığı biraz geniş tutayım ki hani başvuru yapan herkese hemen hemen alayım şeklinde.
Düşünülüyor arkadaşlar. Ama buraya zaten birçok kimse başvuru yapıyor. Yine 10 katı aday olmasına rağmen yine bu kontenjan dolmaya da biliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaman zaman bu kontenjan dolmaya da biliyor. Bilginiz olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Tablo ve branşlar bu şekildeydi. Tabloyu, branşı, başvuruyu, değerlendirmeleri vesaire bu şekilde izlemiş olacaksınız, değerlendirmiş olacaksınız. Günü geldikçe, zamanı geldikçe sizlere bilgisini aktarmaya devam edeceğim zaten. Dediğim gibi lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım tez vakitte sizlerin de atandığı haberini almak duasıyla. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.